Merhaba, Emzirme Hikayeleri Podcast'ine hoş geldin. Bugün yine Lohusalık vilayetindeyiz. Her annenin yolu Lohusalık vilayetinden geçer. Bazen gözyaşıyla, bazen kahkahayla, çoğu zaman da karışık duygularla dolu bir vilayettir burası. Bugün yollar bizi aynalar geçidine götürüyor. Uzun ve dar bir yol burası. Her iki yanını aynalar kaplamış. Yürüdükçe farklı yansımalarınla karşılaşıyorsun. Bir aynada hamilelikten önceki bedenin var, bir diğerinde doğumdan sonraki halin, bir başka aynada ise kucağında bebeğinle gülümseyen sen. Aynalar geçidinde yürümek kolay değil. Çünkü burada bedeninle yüzleşiyorsun. Değişimin ne kadar kaçınılmaz olduğunu görüyorsun. İşte tam da burada beden imajı ve emzirme yolculuğu birbirine dokunuyor. Doğumdan sonra aynaya baktığında göğüslerin, karnın, cildin değişmiş olabilir. Bazen kendini tanıyamazsın. Ama unutmamalısın, o beden hayat verdi. O beden bebeğin için güven ve besin kaynağı oldu. Toplum senden hızla eski haline dönmeni bekleyebilir. Reklamlar, sosyal medya, çevrendeki sesler hepsi sana acele etmeni fısıldar. Oysa Lohusalık vilayetinin gerçeği şudur. Hiçbir beden doğumdan önceki haline dönmez. Çünkü doğum bir dönüşüm halidir. Emzirme de bu dönüşümün en önemli parçasıdır. Göğüslerindeki değişim, süt sızıntıları, belki çatlaklar bedenini farklı hissettirebilir. Ama bunlar kusur değil, yaşamın ve bağın izleridir. Bebeğinle kurduğun bağ sana benzersiz bir güç verir. Beden algımız sadece aynada değil, zihnimizde şekillenir. Kendine sürekli eleştirel baktığında emzirme süreci de daha zor olabilir. Ama bedenine şefkatle baktığında beynin ve kalbin seni destekler. Seninle barışık bir beden, bebeğinle de daha huzurlu bir bağ kurar. Aynalar geçidi sana şunu fısıldar. Bu beden sana ihanet etmedi. Bu beden seni yarı yolda bırakmadı. Bu beden sana anneliği getirdi, bebeğine yuvayı sundu. Bugün belki karnında izler, göğüslerinde değişiklikler var. Ama hepsi birer hatıra, birer başarı madalyası gibi. Unutma, emzirme sadece bebeğini doyurmak değil. Aynı zamanda bedenine, sabrına ve gücüne teşekkür etmenin bir yoludur. Sen yeterlisin, sen güzelsin ve senin bedenin bebeğin için en güvenli yer. Bir sonraki emzirme hikayesinde görüşmek üzere.